Bu tarifimi yiyen herkes çok beğendi. Diğer köstebek pastalardan farkı, ben bunu yaparken orijinal pastacı kreması ile yapıyorum. Tarifi açıklama kısmına ekliyorum. Sorularınız olursa bana yorumlardan veya Instagram'dan iletebilirsiniz. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. Kremasını ayarlayarak başlıyoruz. 3 su bardağı süt olması gerekiyor. O da yaklaşık 600 milim falan yapıyor. 3 yemek kaşığı nişasta. Hangi nişastayı kullandığınız fark etmez. 3 yemek kaşığı un, şeker, vanilya ve yumurta sarısını koyuyoruz. Ocağa alacağım şimdi. Topaklanma olmaması için karıştırarak pişiriyorum. Şimdi kremam koyulaştı. Kıvamı bu şekilde olacak. Soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra içerisine krem şanti ekleyeceğim. Kekimizi hazırlamaya başlıyoruz. Bir su bardağı şeker koydum. 3 tane yumurta, bir de kremanın içinden kalan yumurta akını ekledim. Şimdi bunu köpük köpük olana kadar mikserle karıştıracağım. Şimdi köpük köpük oldu. İçerisine yarım bardak sıvı yağımı ekliyorum. Sonra bir çay bardağı süt ekliyorum. Bunları birbirine karıştırıp kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Kakaomu ekledim. 1,5 bardak unumu. Son olarak da kabartma tozu ve vanilyayı ekliyorum. Şimdi kekimin harcı hazır. Ben kalıbımı şu şekilde yağlı kağıtla döşedim. Kenarlarına da koydum. Siz isterseniz kenarlarına koymayabilirsiniz. Şimdi 170 derece fırında 30 dakika 40 dakika arası pişecek. Ama her fırına göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. Ben her zaman 30 dakikadan sonra kürdan testi yaparım. Sizin de aklınızda bulunsun. Fırından çıkardım, kürdan testimi yaptım. Üstü tam istediğim gibi kabarmış.
Şimdi kekimizi hazırlayacağız. Böyle kenarından 3 santim veya 2 santim artık göz kararı biraz boşluk bırakıp ortasını keseceğiz.
Yarım çay bardağından biraz fazla sütü kekime iyicene yediriyorum. Hiçbir yeri ıslak kalmayacak.
Şimdi kremamızı hazırlayacağız. Bunu da göstermek istedim size. Kremayı başka bir kaba aldım ve üzerini sıcakken streç filmle kapattım. Kabuk tutmaması için. Bu şekilde kabuk tutmamış. Şimdi üstüne krem şanti ekleyip karıştıracağız. Size kıvamını göstermek istiyorum. Şu şekilde sürülebilir bir kıvamda oluyor. Üzerine birazcık alıyorum ve bunu yayacağım içerisine, kenarlarına bir kat koyup yayacağım. Sonra arasına muzları koyduktan sonra üstüne bir kat daha yapacağım. Bu kenarlarını, iç kenarlarına bıçak yardımıyla iyicene soktum. Bunun içlerini de boşaltmıştım. Kenarlara gelen muzları şöyle ikiye kestim. Şöyle. Muzları yerleştiriyorum. Şöyle bir parça kaldı. Onu da şuraya ekleyeceğim. Şimdi üzerine kremasını koyuyoruz. Kalan kremanın hepsini üstüne koyuyorum. Şimdi kremayı pastamın üzerine eşit şekilde yayacağım. Böyle ufalıyoruz kalan kek parçalarını. Robottan da geçirebilirsiniz. Ben elimle yapmayı tercih ettim. Sonra hazırladığım harcı böyle her yerine dökeceğim. Kubbe şeklini alacak. Harcımı kenarlarına güzelce yerleştirebilmek için elimle bariyer yaptım. Siz de bu yöntemi kullanırsanız çok daha kolay döşeyebilirsiniz. Pastamın son hali bu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ihmal etmeyin.